Kız sana da helal olsun. Vallahi nasıl duruyorsun o müzikte ya? Benim hala kafamda davullar çalıyor.
Barış'a gelsin de çalan davulları öyle görsen bak kıyamet kopacak burada.
Ama yani bize dediğimiz kadar varmışız bence. Bir eğlenmeye gittik. Baksana geceyi nezarette kapattık. <laughs>
Ha, eğlenseydik bari de değseydi gittiğimiz oraya kadar.
Siz de eğlenmiş gibi yapın o zaman, ne var? Ya zaten amacınız onları sinir etmek değil mi? O zaman devam ettirin, bari çektiğiniz eziyete değsin.
Hı, öyle mi canım? Sen biraz akıl verme bence bize. Senin onlardan bir farkın yok zaten.
Allah Allah ya. Sen niye sürekli bana çatacak yer arıyorsun? Ayrıca benim niye onlardan bir farkım yokmuş?
E sen de her işini yalan dolanla hallediyorsun. Yalan mı? Ha? Sonra arkanızı biz topluyoruz zaten.
Hı, öyle mi? Farkındaysan nezarethanenin içinde ikimiz varız.
Bu mevzu farklı ama.
Hı, çok farklı. Şu an seninle uğraşamayacağım çünkü kocan olan sinirini benden çıkartmaya çalışıyorsun.
Hayır canım, ben kardeşimi düşünüyorum sadece.
Ay düşünme kardeşini, Allah Allah ya. Kardeşini kendine düşünecek aklı yok mu yani? Git kendi kocanla uğraş.
Bir şey söyleyeceğim ciğerlerim. Şu anda gerçekten tam gelin görümce oldunuz.
Ay saçmalama Çiçek, ne alakası var?
Filiz! Kızım delirdin mi sen? Ha? Ne işin var senin nezarette? Bir de barda kavga çıkarmışsın.
Allah! Çocuklar nerede? Yalnız mı bıraktınız çocukları evde?
Ha yok yok, Tufan başlarını merak etme.
İyi. Ne var canım, Allah Allah? Eğlenemez miyiz biz?
Ya hala eğlenemez diyor ya. Sen beni delirtecek misin yavrum? Sen bak evli barklı hamile kadınsın. Senin ne işin var barda kavgalarda?
Hamile ve evli olmayınca oluyor yani.
Denizciğim senin ne işin var burada acaba? Açıklayabilir misin?
Ne haber?
Ne haber mi? Sen nasıl buldun ablamları?
Rahmet kusura bakma kardeşim ama kesin Deniz bacım kardeşim yüzünden bizimkiler buraya düştü.
Abi siz ne taktınız benim sevgilim? Ne istiyorsunuz bu kızdan ya?
Bela çekiyor oğlum.
Bir dakika ya, bir dakika. Niyeymiş Cemil Efendi? Yani bizim nezarete düşecek aklımız yok mu?
Akıllı mı oluyor bu işler Çiçekçim? Ha? Akıllı mı? Akılınız olsaydı buraya düşmezdiniz.
Allah Allah!
Bir dakika, Allah Allah ya. Siz başınıza bela açmayı biliyorsunuz. Biraz da biz başımıza bela açalım bakalım nasıl oluyormuş. Hep birlikte görelim.
Bana bak, sen bu ders verme işini biraz abarttın mı acaba? Ha?
Kadınları nasıl delirttiyseniz artık.
Denizciğim sen bir sus istersen. Seninle sonra konuşacağız.
Niye Allah Allah, doğru söylüyor kız, konuşsun. Niye susuyormuş? Biz sizin peşinizden koştuk. Şimdi siz bizim peşimizden koşun bakalım nasıl oluyor.
Abla ne diyorsun sen ya?
Yine iyi yırttınız, çıkıyorsunuz. Karşı taraf şikayetçi olmadı.
Ay bir de şikayetçi olsun salaklar.
Ben soracağım ben şimdi sana o karşı tarafı gel. Gel.
Ha öyle mi? Karşı tarafı konuşalım da. Neslihan'la önce mi konuşalım sonra mı konuşalım kocacığım? Nasıl istersin?
Allah belasını versin o Neslihan'ın.
Amin.
Tamam yavrum hadi hadi. Gördün mü Filiz Hanım? Böyle saçma sapan trip atacağını bildiğim için Neslihan'ı söylemedim ben sana.
Sus. Ne var ya? Arkadaşlarımla eğlenmeye gittim. Ne demek trip?
Ya ne eğlenmesi bu tripleri yüzünden seni nezaretten topluyorum. Farkında mısın sen?
Yok böyle gece dışarı çıkmalar, eğlenmeye gitmeler, ondan sonra karakollara düşmeler. Senden hiç beklemezdim Çiçek, biliyor musun?
Ama yani şimdi Cemil, eğlenmek dediğinde bence böyle olur. He mi Filiz? Kız çok da güzel eğlenmedik mi? Bence gene yapalım.
Vallahi çıkıp çıkıp gidelim. Ben de çok eğlendim Çiçek vallahi.
Bana bak bana. Delirdin galiba sen, kendine gel.
Ne var ya? Allah Allah.
Ne yaptık biz size Çiçek ya, bir söyle.
Yalan söylediniz.
Yalan söylediniz. Sen bir de o neydi o kızın adı, Neslihan mı ne? Onun orada olduğunu söylemiyorsun bir de bana üste çıkmaya çalışıyorsun. Utanmıyorsun.
Yavrum onun hiçbir alakası yok ki durum.
Sen de dedin o sarı kadını gönderdik geldim kadının üstüne çıkıyordun.
Ya.
Sonra yok niye kızdınız? Yok niye trip atıyorsunuz? Sizin yaptığınızı biz yapsaydık ne olacaktı sonucu acaba?
Biri... Ya. Tamam yani öyle değil tam olarak. Yani biz daha pratik olsun diye öyle kararlar alıyoruz. Yani kötü niyetli yok ama sonucu öyle şey oluyor diye.
Ne demek istiyorsun şimdi? Özür mü diliyorsun?
Evet karıcığım, özür dilerim. Oldu mu?
Doğru düzgün özür dile.
Özür dilerim.
Sen dilemiyorsun galiba Cemil.
Yo, biz de dileriz de yani. Durup dururken bu bara gitme meselesini ben hiç tasvip etmedim Çiçek. Onu söylemem lazım, kusura bakma.
İyi tamam, biz de onun için özür dileyebiliriz.
Ha.
Evet olabilir. Zaten ne eğlenmesi be, vallahi çok sıkıldık ha. Giderken üşüdük falan.
Ha?
Vallahi.
Ha şunlarla gel işte. Değil mi? Eğlenemediniz yani değil mi? Sen bayağı özledin yani beni.
Özledim vallahi, sensiz tadı çıkmıyor hiçbir şeyin ya.
İyi bakalım o zaman.
Aa. Biz de barışsak mı ya?
Bilmem ki acaba barışsak mı?
Bakayım bir elini tutayım, barışmış mıyız? Vallahi barışmışız. Ya keşke şu Tufan'ın meselesini de halledeydik birader ya.
Çözeriz çözeriz. Hadi eve gidelim hadi. Çok soğuk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.